Kainatın merkezi kanalımızda Asra Derman Sohbetleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm, merhaba gönül dostları, Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet, güzel kullar, güzel insanlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah'ım iyilikler versin, güzellikler versin, bolluk, bereketlik versin. Rabbim rahmet, merhamet ihsan eylesin. Hayırlı ne kadar dualarınız varsa kabul eylesin. Rabbim bütün kapalı kapılarınızı açsın. Hayırlı olan bütün kapalı ne kadar kapınız varsa hepsini açsın. Ne kadar şer kapılarınız varsa hepsini kapasın Allah'ın izniyle. Rabbim doğruluktan ve sırat-ı müstakimden, o dost doğru yoldan bizleri ayırmasın. Evet gönül dostları, Rabbim dünyada ve ahirette, mahşerde, sıratta, mizanda hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim bizi mahşer alanında, mahşer yerinde hiç kimseye mahcup etmesin. Kurban olduğum ne kadar güzellikler varsa eksiğimizle, çünkü biz eksiyiz. Yani bir şeyler düzgün beceremiyoruz. O kadar gücümüz de yok. Rabbimiz azımızı çoğa saysın kurban oldum. O rahmeti sonsuz. Rahmetim gadabımı aşmıştır diyor ya. Azımızı çoğa saysın. Azlarımızı sonsuzlara saysın. O merhamet sahibi, o gani. Vermekle tükenmez onun sermayesi. Ne kadar güzellikler, hayırlar, sevaplar, haseneler varsa hepsinden niyaz ediyoruz ve dua ediyoruz zatının hürmetine. Evet gönül dostları, Rabbim o kadar merhamet ve o kadar rahmet sahibi ki sonsuz merhameti ve sonsuz rahmeti var. Evet gönül dostları, bu zamanın ümmeti, yani ahir zaman ümmeti belalarda, sıkıntılarda ve fitnelerde o kadar ileride ki bundan önceki ümmetler belki böyle bir şey görmedi. Ve ancak bu ahir zaman ümmeti o kadar hayırlarla dolu ki bundan önceki ümmet hiç görmedi. Sahabe-i kiram hariç.
Neden? Çünkü ahir zaman demek artık ahir, son zaman, sonraki zaman, son zaman. Ne kadar bela varsa bu devirde, fitne, hasenet, çirkin ve kötü aklınıza gelecek ve nefislerimize ağır gelecek bütün hal ve hareketler bu devirde. Ve nefislerimizi cennete götürecek, mizanda hoşnut edecek, mahşerde mahcup etmeyecek ve Rabbimin zatına ulaştıracak bütün haseneler de işte bu dertlerin ve bu fitnelerin içinde. Müslüman kurnaz olur diyor Allah'ın Resulü. Yani mümin kurnaz olacak. Hayırda, hasenatta, sevap işlemede kurnaz olacağız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Niye? Diyor ki mümin öyledir ki nereden nasıl sevap çıkarayım, nasıl yetişeyim, nasıl alayım, nasıl koşturayım, onun hesabını, matematiğini çok iyi yapar diyor. Çünkü ahir zaman iman kurtarma zamanı. Ömrü ahirler de böyle. Ömürlerimizin sonları da böyle. Çünkü Evliyaullah diyor ki evladım hep son nefes. Sahabeler hep son nefes. Korkmuşlar son nefeslerinden. Tabiinlerden sonra gelen Evliyaullah, bu zamana kadar gelen bütün ümmet. Çünkü Beyazıt Bistami Hazretleri diyor ki çok manidardır. Burayı çok iyi anlayın gönül dostları. 360 tane diyor, 360 küsür tane mürşide hizmet ettim. Mürşid yani evliyalıkta belirli makama gelmiş mübarekler. Diyor ki altısının gözümün önünde imansız gittiğini gördüm. Allah muhafaza etsin. Yani bir ömür evliya yaşayacaksın ve son nefeste imansız gideceksin. Hatta birini diyor yatırmıştık yere, son anlarıydı. Sola dönüyordu diyor. Ben sağa çeviriyordum, sola dönüyordu. Üçüncüde karışma oğlum, istemiyorlar bizi artık diye bana bağırdı diyor. Bizi istemiyorlar o tarafa diyor diye bağırdı. Yani Allah muhafaza etsin. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine bir tane rahip gelir. Büyük rahiplerden. Diyor ki sen mi cennetliksin, ben mi cennetliyim? Yani senin mi diyor imanın kuvvetli, benimki mi diyor. Diyor ki haftaya cuma gel diyor, sana söyleyeceğim. Diyor şimdi niye söylemiyorsun? Diyor ki haftaya cuma gel. Ve rahip haftaya cuma bir gelir. Der ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'ni göremedim. Nerede? Bakar mısınız çocuklar? Tabi talebeleri bakıyor, diyor ki efendim vefat etti. Nasıl ya diyor. Biz geçen hafta konuştuk. Cuma günü gel, ben bir sual sormuştum. O cuma günü gel dediyse gidin o zaman sorun diyor. Tabutu diyor musalla taşının üstünde duruyor.
Mübarek kefen demişler. Yatırmışlar. Mübarek kalkmış, gitmiş, vefat etmiş, zahire göre bitmiş. Ama haftaya cuma gel dediği için bir hikmet var orada. Ve rahip gider, ya sen bana dedin ki haftaya cuma gel sana cevap vereceğim. Mübarek kefeniyle beraber Bismillah bir dikelir. Der ki ben kazandım der. Öyle deyince hem rahip şokta, vefat etmiş insan kalkıyor. Hem de ben nasıl diyor? Geçen hafta niye söylemedin? Diyor ki geçen hafta diyor vefat edersem eğer başıma ahvalimin ne olacağını bilmiyordum ki. İmanlı mı gideceğim, imansız mı gideceğim? Beni kabul edecekler mi, etmeyecekler mi? Ama şimdi diyor kabul edildiğimi gördüm. Diyor ki benim imanım kuvvetli, ben sağlamım. Ve rahip orada Müslüman oluyor. Yani Rabbimin bu kerametlerde, bu hallerde, bütün yaşanmış keramet hallerde bir ibretlik olayı vardır. İlla birilerine ders verir. Allahu Teala birilerine ders verir oralarda. Onun için bu kerametler, bazı garip haller onların içindir. Evet gönül dostları, bu zamanın müminleri öyle sağlamdır ki ve sağlam olmalıdır ve öyle sağlamdır ki hadislerle övülmüşler. Hadislerle övülmüşler. Hele ki Mehdi Aleyhisselam'ın askerleri var ya, hem bu dünyada hem mahşerde, mahşer alanında o peygamberlerin, o bütün evliyaullah'ın, o şehitlerin, şuhadaların olduğu mahşer alanında dedesinin yanına giderken Livahül Hamd sancağının altına arkasında ordusuyla, has ordusuyla gerçek mücadele etmiş, ona yardım edecek Mehdi Aleyhisselam gerçek ordusuyla bir gider ki ve mahşer halkı bunlar kimdir diye bakarlar. Evet gönül dostları, yani sahabesi Allah'ın Resulü'nü nasıl savundu, canlarını, başlarını, nasıl bütün her şeylerini, mallarını Resulullah Efendimizin önüne getirdilerse, o yolda savaşlar, o yolda bütün her şeylerini verdilerse, onlar boşuna söylemiyordu. Her sözünde anam babam feda olsun sana ya Resulallah. İnsanın orada en sağlamı ne? Anam babam feda olsun. Niye anam babam, karım kızım değil? Bakın, anam babam derken Resulullah Efendimizin ve birçok peygamberlerin, ama Resulullah Efendimizin bilhassa bizzat sahabelerin hepsi genç delikanlılardı. Burayı iyi anladık değil mi? Yaşlısı çok azdı. Onun için eşleri yok, çocukları yok, olanları var ama gençler o zaman anam babam feda olsun. Çünkü feda edecek iki tane şeyleri var. Bir anaları, bir babaları. Anam babam feda olsun ya Resulallah diyorlardı. Evet gönül dostları.
Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı da, yani onun askerleri, onun yanındaki, onu savunacak olanlar da aynı Resulullah Efendimizin zamanında sahabeleri nasılsa şu zamanda, bu ahir zamanda Allah'ın Resulü'nü nasıl korumuşlarsa sahabeleri hangi makamdalarsa o zamana göre, bu zamana göre de Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı da yanındaki, yani yardım edecek ona müminler de aynı makamdadır bu zamana göre. Onlar sahabeydi. Onların makamına hiçbir evliyaullah erişemez. Hiçbir keramet sahibi, hiçbir makama ermiş, hiçbir tabiin, hiçbir evliyaullah onların makamlarına eremez. Sahabeler daha Resulullah Efendimizin karşısında oturduğu zaman direkt en yüksek mertebelere çıkarlardı. Onların dereceleri bir anda olurdu. Allah'ın Resulü'nün manevi halinden bir anda dolarlardı ve dereceleri kat ve kat olurdu. Hiçbir sahabe de en üstünü bile hiçbir peygamberin yerini tutamaz. Bunları iyi anlayalım. Peygamberler başka, sahabeler başka, tabiin başka, evliyaullah başka. Bir de avam tabakası dediğimiz en alt tabaka, onlar başka. Evet gönül dostları, Mehdi Aleyhisselam'ın askerleri de onlar gibi. Ah kardeşlerim diyor Resulullah Efendimiz bir gün mescitte. Kim kardeşlerini ya Resulallah diyor sahabeler. Diyor ki ahir zamandaki ümmetim, yani Mehdi Aleyhisselam, Allahu Alem Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında ona savaşacak. Yani onlarla beraber, Mehdi Aleyhisselam'la beraber olacak ve savaş edecek. Allah'ın nurunu tamamlarken mücadele edenlerden bahsediyor. Diyor ki ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz diyor. Sahabe-i kiram diyor ki siz benim ashabımsınız, beni gördünüz. Beni gördünüz, gördünüz. Ayetin indiğini, vahiy geldiğini, miraca gidip geldiğimi benden birebir aldınız diyor. Onlar beni hiç görmeden sevecekler. Sanki ben o zamanda yaşıyormuşum gibi bütün farzları ve sünnetleri yaşayacak ve yaşatacaklar. Ve evladım Mehdi ile de beraber olacak ve savaşacaklar. Evet gönül dostları, Allah'ın güzel kulları, Mehdi Aleyhisselam'a asker olmak için sağlam asker olmak lazım. Sağlam olmak için de Allah'ın farzlarına ve Resulullah Efendimiz'in sünnetlerine sıkı sıkı sarılmamız lazım. Ve bir olmamız lazım. Bir. Bir olursan, düşünsene, kartopu bu kadar, bir kişiyi bu kadar, ama düşün ki devasal bir yukarıdan aşağı bırak, önünde hiçbir şey tanımaz değil mi? Bir olursan bir beden, çünkü ruh bir, beden bir, büyük olursan Büyüğün gücü, kuvveti büyük olur. Büyük ne demek? Bir olursan büyük olursun. Hiç olursan büyük olursun. Hiç olacaksın. Bir beden, bir göz, sanki 1 milyar kişi de olsan, bir kulak, bir göz, bir kalp, bir dil, bir ağız, bir el, bir ayak gibi olursan tek vücut olursun. Ve seni kimse içine ne tefrika, ne fitne, hiçbir şeyle seni bozamaz. Ama ayrık ayrık olursan, o 1 milyardan değil, 1000 kişiden 1000 tane kelime çıkarsa, kerametler sultanı da olsanız, evliyaullah da olsanız, zengin de olsanız, havada da uçsanız, denizin üstüne de yürüseniz, hiçbir kimseye faydanız olmaz. 50 tane kafadan 50 tane ses çıkar. Hiçbirisi çok ses, çok ses ne demek? Karma karışık bir şey dinlerken bile tane tane anlatırlarsa, kim onu tane tane anlatıyorsa herhangi bir olayı, onu çok rahat dinliyorsunuz değil mi? Kulağınızı rahatsız etmiyor, beyninizi, aklınızı, kalbinizi rahatsız etmiyor. Ama çok bağırarak, böyle çok bir şeyler yaparak, böyle 50 kişinin 50 tane aynı anda böyle bir şey anlattığını görürseniz ne kafanız alır, ne kalbiniz alır, ne aklınız alır ve dinlemezsiniz, orayı terk edersiniz. Bir olursanız, bir olursanız zaten yerlerin ve göklerin, bütün kainatın 18 bin alemin yaratılmasının sebebi birlik neydi? Tevhid. Tevhid ne demek tevhid? Birlik demek, birlik. La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir şey yok demek. Biz Allah için varız. Herkes kendi nefsi için varsa zaten kesret oldu, tevhid de olmadı, her şey ortadan kalktı. Çokluk olursa kesret olur Arapçada, çokluk demek. Ama birlik olursa işte la ilahe illallah olur, tevhid olur. Ve sonra Muhammedur Resulullah olur. Ve Allah izzet ve celali hakkı için size yardım eder. Size Mehdi'nin yanında ve ordusundayken size yardım eder. Ve eli sizin üzerinize olur. Bütün melekleri sizle beraber olur. Ve Allah yeryüzüne nurunu tamamlarken bizleri vesile ederse Mehdi Aleyhisselam'ın yanında, işte onun gücü ve kuvveti bizle beraber olur. Çünkü yeryüzüne nurunu tamamlayacak o, bizi vesile ediyor. Bizleri nasipdar, sevap kazanmamak için, kendimiz için, haseneler için bizleri vesile ediyor. Allah'ın hiç kimseye ihtiyacı yok.
Peygamberlere de ihtiyacı yok. Ancak peygamberler yolladı, kitaplar yolladı, evliyaullah yolladı, sahabeler var değil mi? Daha bir sürü bilemediğimiz ve anlattığım size ricali gayb var, görmediğiniz cinler var, mümin cinler var. Allah'ın kimseye ihtiyacı yok ancak Allah bilinmek için ve ona ibadet etmek için yarattı ya bizi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Yani ben insanları ve cinleri ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler diye yarattım diyor ya Rabbim. İşte biz ona kulluğumuzu yaparsak Allah bizi her türlü destekler ve her türlü yanımızda ve her yerimizde olur. Ne diyor ayet-i kerimede? Yüzünüzü nereye çevirirseniz Allah'ın veçihi oradadır, yüzü. Yani sen nereye dönersen dön, Allah seninle beraber. Ve Allah sana senden yakın. Hadisi kutsi'yi duydunuz mu gönül dostları? Ben kuluma şah damarından yakınım diyor. Ne demek? Senin şah damarını kessem sen diye bir şey yok. Değil mi? Şah damarın gitti, sen de gittin. Ama diyor ki ben ona şah damarından da yakınım. Demek ki burada ince bir sır var. Burayı öğrenmemiz lazım. Burayı kavramamız lazım. Allah bize bizden yakın. Ve biz de yokuz. En son işte tevhid olduğun zaman o sırra erersen en son ben de yokum diyorsun. Hiçbir şey yok. Ancak illa hu, o var. İlla Allah. Yani la ilahe illa Allah. İlla Allah diyoruz ya, orada şedde vurduruyor. Normali aslı la ilahe illa Allah. Ancak Allah var. Hiçbir şey yok diyor. İşte o zaman tevhid oluyorsun. Yani bırak kendini, Allah'a bir kere teslim olduğun zaman daha korku, hiçbir şey kalmaz sana. Daha hiç korkma iki cihanda. Ama Allah'a tam teslim, Müslüman teslim olmuş demek. Kaldır kendini aradan, kalsın orada yaradan. Evet gönül dostları, sohbetlerimizi kısa kısa tutuyorum. Anlaya anlaya, kavraya kavraya, güzel bir şekilde hafızalarımıza yaza yaza gidelim diye. Bunların devamı olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın askerlerinin dereceleri, makamları, mahşer günü ve cennetteki dereceleri, bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Rabbim izin verdiği, müsaade ettiği sürece. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafeleri koruyalım. Maskelerimizi takıyoruz.
Gerekmediği sürece çok yerleri ellemiyoruz ve ellediysek eğer gerekmediği sürece yüzümüze ve ağzımıza burnumuza götürmüyoruz. Dükkanda da ve iş yerlerinde, evlerde de eğer dışarıdan geldiysek veya da herhangi bir şeyi fazla ellediysek, işimiz olmayan şeyi, ellerimizi güzelce 20 saniye yıkıyoruz. Sabunlu bir şekilde içlerimizi, her tarafımızı, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Maskelerimizi kullanıyoruz. Ve eğer kurallara uymayanlar varsa gönül dostları, bunları da gerekli yerlere bildirelim. Dün baktım minibüs normalde işte 15 kişi alması lazım. Atıyorum 10 kişi, 12 kişi. Vallahi tıka basa doluydu. Düşünün ki içinde bir tane korona da olsa orada bir kişiye verse bir kişi 100 kişiye dağıtacak. Onun için dikkat edelim, önem gösterelim. Allah'a emanetiz ama biz de tedbirimizi alacağız. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Allah'a emanet olun gönül dostları. Sizleri çok seviyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gönül dostları, görüşmek üzere. Saygılar.